Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. X R P Ripple'a bakacağız arkadaşlar. X R P Ripple'daki güncel fiyat hareketlerini inceleyeceğiz. Bunun dışında X R P Ripple için Avustralya'da ciddi bir takım gelişmeler var. Bitcoin ve Ethereum'u geride bıraktı şeklinde bir haber paylaşıldı. Bunu da yine bu videoda sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, X R P Ripple son yirmi dört saat içerisinde yüzde bir nokta elli beş değer kaybı yaşadı. sıfır nokta otuz sekiz altmış bir ile işlem görüyor. Bitcoin'e göre yüzde sıfır nokta yetmiş yedi değer kazancı, Ethereum'a göre ise yüzde bir nokta altmış bir değer kazancı söz konusu. Gün içerisinde en düşük sıfır nokta otuz yedi on üç değerini, en yüksek ise sıfır nokta otuz dokuz elli iki değerini gördü. Hacim son yirmi dört saatte yüzde kırk üç nokta sıfır dört artarak bir milyar dört yüz altmış iki milyon dört yüz on sekiz bin sekiz yüz doksan beş dolar olarak gerçekleşti. Birim fiyatın gerilemesiyle paralel olarak market değeri de yüzde bir nokta elli beş azalarak on dokuz milyar beş yüz doksan dört milyon sekiz yüz yirmi sekiz bin dolar seviyelerinde gerçekleşti. Mevcut market büyük, market büyüklüğüyle X R P Ripple CoinMarketCap sıralamasında altıncı sırada bulunuyor. Bu arada yirmi dört saatlik hacmin market değerine oranı yüzde yedi nokta kırk altı olarak gerçekleşti son yirmi dört saatte. Evet, şimdi gelin bir de kısa, orta ve uzun vade grafiği inceleyelim. Haftalık olarak yüzde dokuz nokta doksan iki getiri, aylıkta yüzde on nokta on dört getiri, üç aylıkta yüzde on dört nokta kırk üç kayıp, altı aylıkta yüzde beş nokta on getiri, yıllıkta yüzde kırk dokuz nokta kırk kayıp. iki bin yirmi üç başı itibariyle bakıldığında ise yüzde on üç nokta yetmiş sekizlik getirisi olduğunu görüyoruz X R P Ripple'ın. Evet, şimdi gelin bir de X R P Ripple için Avustralya'da yayımlanan olumlu habere bakalım. Bitcoin ve Ethereum'u geride bıraktığı deniyor. Kripto para yatırımcıları yeniden piyasaya dönerken popüler altcoin'e yönelik ilgi hız kesmeden devam ediyor şeklinde X R P lanse edilmiş. Ripple zirvede deniyor. Öte önde gelen platformlardan Financial Review'in bildirdiğine göre Ripple, Bitcoin ve Ethereum ve diğer kripto para birimlerini geçerek Avustralya'daki kripto para borsalarında en çok işlem gören varlık haline geldi. Rapora göre salı gününden bu yana X R P'nin işlem hacminde büyük oranda bir artış kaydedildi. X R P, Sydney merkezli borsalardan Independent Reserve'de tüm nakit hacminin yüzde seksen ikisini oluşturdu. Benzer şekilde Melbourne merkezli borsa B T C Markets, X R P işlemlerinin son yirmi dört saatteki tüm nakit hacimlerinin yüzde altmış ikisini oluşturduğunu kaydetti. Ayrıca Independent Reserve benzer bir senaryo bildirdi ve Ripple işlemlerinin yirmi dört saatlik hacimde on nokta iki milyon doları oluşturduğunu ve bunun dönem boyunca diğer tüm kripto paralarının toplamından çok daha fazla olduğunu açıkladı. Kritik artış Ripple'ın sınır ötesi ödemeler ve havale sektöründeki hakimiyetini Atfedildi. Son üç yıldır Avustralya'daki finansal hizmet sağlayıcıları uluslararası ödemeler söz konusu olduğunda kendilerini pazar lideri olarak konumlandırmaya çalışıyor ve bu da Ripple'a büyük fayda sağlıyor şeklinde haber devam ediyor arkadaşlar. Bu arada Ripple'a yönelik güven artıyor. O D L ağındaki ani artışın yanı sıra Ripple'ın borsa hakimiyeti S E C ve Ripple davasına yönelik artan iyimserliğe bağlanıyor. Aralık iki bin yirmiden bu yana devam eden davanın bir bütün olarak kripto para endüstrisi üzerinde büyük bir etki oluşturması ve Ripple'ın fiyatını büyük ölçüde etkilemesi bekleniyor. Güncel verilere göre Avustralya'daki yatırımcılar Ripple'a yatırım yapmaya ve kripto para düzenlemelerini zorlamaya devam ediyor. Bu arada olumlu haberlere rağmen X R P henüz tepki vermedi ve son dört gündür fazla artış kaydetmedi. Ancak X R P'de bu son gelişmeyle beraber artış olması beklentileri de var şeklinde haber tamamlanıyor arkadaşlar. Umarım bu bilgiler X R P Ripple'da yatırımı olan veya X R P Ripple'a yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bu arada bu videoda verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir uyarısını yaparak videoyu sonlandırıyorum. Hepinize bol kazançlar. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.